Lan! Çıkamadım.
Niye?
Faruk amcanın oraya gideceğim, çıkamadım.
Sen nereye gidiyordun ki şimdi?
Faruk amcaya ekmek götüreceğim, çıkamadım. Çeşmenin oraya kadar gidebildim.
Şeyden git. Tamam ama oradan hiç gitmez.
Mezarlık tarafından hiç gitmez.
Buradan gider ama burası daha bir de orayı dene bence. Orası daha belki şeydir. O virajı geçsen sülüklerin o virajı.
İşte orada kalıyor ben. Aa, buradan çıkar mı?
Buradan hiç çıkmaz lan.
Sürütmediler mi yolu ya?
Ya gerçi sıyırdılar. Bir de ama buradan çıksan yine aynı yere gideceksin.
Oradan düz mü? Ama gene olmuyor. Ortası çok yüksek.
Sen şeye git. Davul Mahallesi'nden bir dene.
Bir daha deneyeceğim.
Dene.
Buradan çıkarım. Başka öteki türlü oradan çıkamam.
Dene bakalım.
Kardeş bugün kar yağıyor. Bugün herkesin arabası 1000 beygir.
Aynen. Araçlar yollarda kalıyor. Bakalım çıkacak mı? Buradan çıkamaz da.